Emre Oduncu. Yavrum. Ah güzel oğlum benim o.
Sevgili misafirlerimiz, nikah törenimize hoş geldiniz. Şahitlerimizi de sahneye alalım. Evet, hazırsak törenimizi başlatıyorum. Haziran Sedefli, Poyraz Ali Özgür'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Poyraz Ali Özgür, Haziran Sedefli'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
İmzaları alalım. Ben de dünyanın en güzel adası Kırlangıç Adası'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Rengarenk ormanlardan elimden tutup da Yürüdün yanımda.
Haziran Sedef'le Özgür. Kulağa güzel geliyor.
Hayatıma hoş geldin sevgilim. Adım hep adının yanında olsun.
Sen de hoş geldin. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ve bunu her gün söyleyeceğim sana.
Şimdi ellerin, ellerim dokunmalı, sözlerim bir şarkısın dilimde, kuvvetli ezberim. İçimdeki hislerim tek seni isterim.
Güzel görünüyorlar değil mi?
Evet. Bence sen de çok güzel bir gelin olurdun.
Biliyorum. Ama ben böyle düğünlere sadece misafir olarak katılmayı seviyorum.
Ha, öyle mi?
<laughs>
Nedir? Biz de mi İstanbul'a gitsek ha?
Belediye başkanıyım ben Zeynep. Adayı bırakıp nereye gidiyorum?
Rengarenk ormanlardan elimden tutup da yürüdün yanımda.
Gelmişsin. Ben düğün falan sevmiyorsun zannediyordum.
Onları böyle mutlu görmek çok güzel. Gelmesem olmazdı. Sonuçta ikisi de aileden. Öyle değil mi?
Hı. Sen de ailedensin yani.
Kabul edersen.
Şimdi ellerin, ellerim dokunmalı, sözlerim bir şarkısın.
Ne konuşuyorlar acaba?
Kim?
Kim olacak işte? Nehir'le Hasan.
Aşkım, alışsan iyi olur. Baba kız birbirlerini tanımaya çalışıyorlar. Merak etme, bir şey olmaz.
Arkadaşlarımızı kaybediyoruz, farkında mısın?
Saçmalama canım, ne kaybetmesi. Baksana ne kadar mutlular. Hem onlar adaya sık sık gelirler kesin. Oteli de...
Oteli mi?
O ne oteli? Ben otel demedim. Biz dansa kalkalım mı? Ha?
Poyraz'la Haziran dans ediyor. Ne acelemiz var, otur.
Şimdi ellerin, ellerim dokunmalı, sözlerim bir şarkısın dilimde, kuvvetli ezberim. İçimdeki hislerim bir tek seni isterim. Tam zamanı tam yeri tutup seni öpmeliyim.
Ne oldu? Seyrediyoruz.
Ahmet Beyciğim.
Hazır mısın?
Görkem şimdi mi, hemen mi?
Yok düğün dağılsın tamam. Herkes gitsin konuklar falan öyle başlarsın. Hadi bak her şey hazır. Mikrofon, ses falan. Ahmet Bey de hazır sahnede.
Tamam.
Hadi. Hanımlar, beyler, silence. O sadece bir terzi değil. O sadece bir dünyanın en güzel annesi değil. O bir şarkıcı. Karşınıza Selma.
Fazlaca bak.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi benim güzel kızım Haziran, Poyraz. Size bu mutlu gününüzde bir sürprizim olacak. Elbet sen de güzel olacaksın küçüğüm. Aşk güzel ediyor her şeyi. Elbet sen de güzel olacaksın küçüğüm. Aşk güzel ediyor her şeyi. Kaşların, gözlerin ne güzel, bakışın ne güzel. Dert savurur, sevda toplar çiçeğini. Bak bu ışık senin ışığın, dallarına ay doğmuş delice, delice zeytin. Bu bahar yine gelin olacak, omuzunda yeşil bir duvak delice, delice zeytin.
Bak bu ışık senin ışığın, dallarına ay doğmuş delice, delice zeytin. Bu bahar yine gelin olacak, omzunda yeşil bir duvak delice, delice zeytin. Elbet sen de güzel olacaksın küçüğüm, aşk güzel ediyor her şeyi.
Bravo. Bravo. Canım. Beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ay canım benim.
Sen de teyze. Ağzına sağlık. Çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Hadi, hadi eğlenmeye devam.
Çok güzeldi. Bravo, bravo.
Ben senin her gün başka yeteneğini mi keşfedeceğim ya?
Ya aman işte yaptım öyle bir şeyler. <laughs> Of. Canım kızım.
Atıyorum.
Ya bırak hadi, hadi.
Attım.
Kısmet.
Bravo Görkem.
Ya. Canım.
Attı mı?